Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, Bitcoin yayınımızdan herkese iyi akşamlar. Evet arkadaşlar, Bitcoin'de bugün gerçekten çok güzel bir gün geçirdik ve geçirmeye devam ediyoruz. 21.500 seviyesine kadar sert bir yükseliş geldi Bitcoin'de. Dün yayınımızda da bahsettiğimiz gibi 18.970 seviyesi bizim için, daha önceki yayınlarımızda da bahsettiğimiz gibi bu seviye bizim için önemliydi. Bu seviyenin altında gün kapanışı yaptık. Tabii ki bunları biraz sonra analizini yapacağız. Çok fazla uzatmayalım arkadaşlar. Bitcoin neden yükseldi? Bunlara da gireceğiz. Hemen öncelikle bu veriyle başlayalım arkadaşlar. Tabii ki dikkat etmemiz lazım. Bu kadar sert bir yükseliş tabii ki devam edebilir mi? Edebilir. Retest yapmadan, yükseliş onayı almadan yükseliş devam edebilir mi? Edebilir ama her zaman dikkatli olmak gerekiyor arkadaşlar. Sert yükselişler akabinde düzeltmeler gelebilir. Her zaman dikkat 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 arkadaşlar. Bu veri ne arkadaşlar? Türev borsalara yüksek oranda CDD verisi geldi. Ne demek arkadaşlar bu? Burada yazıyor Exchange Inflow CDD. CDD şu arkadaşlar, yani uzun vadeli Bitcoin holderları, Bitcoin tutucuları arkadaşlar. Uzun vade Bitcoin tutanlar türev borsalara yüksek miktarda Bitcoin göndermiş arkadaşlar. Bu veri, bu çizelge bize onu gösteriyor. Bu insanlar türev borsalara neden Bitcoin gönderir? Bitcoin'lerini satmak için arkadaşlar. Soğuk cüzdandan türev borsalara gönderir ve burada Bitcoin'lerini satmak için. Tabii ki hangi uzun tutucular bunu bilemeyiz arkadaşlar. Yani belki daha aşağıdan alan var mıdır bilmiyoruz ama böyle bir veri var. Bunu konuşulabilir, düşünebilir, değerlendirebiliriz ama baktığımız zaman daha önce bakın veriler bu şekildeydi ama bir anda ciddi manada burada bir türev borsalara Bitcoin gönderilmiş. Dikkat etmemiz lazım. Bunu sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Hemen buradan Bitcoin analizimize geçelim arkadaşlar. Bitcoin'deki son durum nedir? Önce günlük zaman diliminde bakalım. Evet, günlük zaman diliminde baktığımız zaman şöyle kaldırayım arkadaşlar. Bakın uzun zaman sonra ciddi manada bir hacim ve alıcılı bir hacim arkadaşlar. Bakın ortalamaların çok üzerinde alıcılı bir hacim. Tabii ki şu an için bu hacimin içerisinde satıcılar da var, alıcılar var. Ve alıcılar şu an için üstünlük kurduğu için alıcılı bir hacim gözüküyor. Tabii ki kapanıştaki duruma bakmamız gerekiyor ama tabii ki şu an için ciddi manada yeşil bir mum olduğu için, en dip noktadan geldiği için alıcılı bir hacim olacaktır ve son zamanlardaki bakın burada ciddi bir satıcılı hacim oluşmuştu. Ve bu mumdan sonraki ciddi manada alıcılı bir hacim oluşmuş. Bu önemli arkadaşlar. Hemen buradan hacim tarafını kapatalım. Şöyle grafiğimize bakalım. Grafiğimizdeki son durum nedir? Evet, şöyle büyüttüğümüz zaman arkadaşlar biliyorsunuz 18.970 seviyesi bizim için önemli bir noktaydı. Hatta 18.860 seviyesi neresi arkadaşlar? 2017 tarihi zirve kapanış noktası. Bu seviyenin altında haftalık kapanış görmememiz gerekiyor. Görmemiz durumunda 16.000 ve 13.000 dolar seviyelerini konuşabiliriz. Onun için 18.970 seviyesi bizim için önemliydi. Burada bir gün kapanışı geldi ama ikinci gün kapanışı gelmedi arkadaşlar. Bakın biz burada 18.970 seviyesine kapattık. Burada test ettik. Burada dokunduk ama yukarı yönlü hareket devam etti. Şu an içinde 21.229 seviyelerindeyiz. Peki direnç noktalarımız neresi? Hemen onlara bakalım arkadaşlar. Yaklaşık şöyle 21.900 seviyesinde direnç noktamız var. Şu bölge direnç olarak 21.886 seviyesi ve daha önce de bakın bu bölgelerde yine direnç noktalarımız vardı. 21.300 seviyeleri direnç olarak karşımıza çıkıyor. Tabii ki bu yatay dirençler. Hemen şöyle bakalım arkadaşlar, hareketli ortalamalarda günlük zaman diliminde Bollinger orta bandına baktığımız zaman 20.285 seviyesi. 3 günlük zaman dilimi biliyorsunuz bizim için önemli arkadaşlar. 3 günlük zaman diliminde 21.832 seviyesi direnç olarak takip edeceğimiz nokta. MA Ribbon tarafına baktığımız zaman bakın burası önemli. 50 günlük hareketli ortalama. Daha önce 50 günlük hareketli ortalamayı test ettikten sonra bir geri çekilme yaşanmıştı. Şu an içinde 50 günlük hareketli ortalama 21.540 seviyesi, 20 ve 30 günlük hareketli ortalamanın üzerindeyiz. Hemen şurada sinyalimize baktığımız zaman bakın burada buy sinyali vermişti arkadaşlar ve şu an içinde aynı ortadaki 21.725 seviyesini direnç olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Peki Bitcoin'de bundan sonraki süreçte neler olması gerekiyor, bunu konuşalım. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar hemen kısa zamanda da bakacağız. Bizim için tabii ki öncelik arkadaşlar Bitcoin'in yükselişe devam etmesi önemli. Hatta haftalık zaman diliminde açtığımız zaman bakın haftalık zaman diliminde bizim mutlaka ve mutlaka 200 haftalık hareketli ortalama. Burası neresi? Haftalık zaman diliminde biliyorsunuz dün ve ondan önceki yayınlarımızda sürekli bahsettiğimiz bir husus var. 50 günlük hareket, 50 haftalık hareketli ortalamanın 100 haftalık hareketli ortalamayı aşağı yönlü kesmesi. Ne zaman ki bu kesişim, biliyorsunuz Bitcoin tarihinde bu kesişim iki defa olmuştu. Bu kesişim olduktan sonra Bitcoin'de genelde dip süreci tamamlanmış arkadaşlar. Yani dip bölge bulunmuş. Aşağı doğru geri çekilmeler olabilir mi? Olabilir ama İlk kesişimde yaklaşık 15-16 aylık bir dip süreci, ikinci kesişimde yaklaşık 6-7 aylık bir dip süreci tamamlanmış ve Bitcoin ondan sonra tarihi zirvesine yürümüş. Dolayısıyla bu üçüncü kesişim, özellikle bunu sürekli bahsettik sizlere. Bu kesişimle beraber Bitcoin'in dip süreci. Tabii ki bu dip süreci 18.970'in altına da sarkabilir. Aşağılara da sarkabilir. Ama nereye sarkarsa sarksın arkadaşlar, Bitcoin alım bölgesindeyiz biz. Yani bu 18.900'den de alsanız ve 10.000 lira paranız var. Şöyle diyelim arkadaşlar. Bu parayı ya ona bölersiniz arkadaşlar. Yani bugün 18.900 lira geldi, 18.000 lira geldi. 1000 liralık, 1500 liralık alırsınız, beklersiniz. Daha sonra geri çekilirse tekrar alırsınız. Çekilmedi, yukarı gitti, 1000 liralık daha alırsınız. Yani bu parayı parça parça arkadaşlar, kademeli kademeli almak daha doğru olur. Ve bunu aldık bugün 18.900'den aldık, 21.000'den satıyoruz. Yani bununla kazanırsınız ama ters bir zamana denk geldiğiniz zaman aldıklarınızı verirsiniz. Onun için bu bölgede özellikle biliyorsunuz dün kapak sayfamızda Bitcoin'de bu fırsat bir daha gelmez dedik. Çünkü Bitcoin'de belki 1, 2 ay, 3 ay, 4 ay bu seviyelerde gezebilir Bitcoin. Ama Bitcoin bir daha bu fırsatlara gelmeyecektir arkadaşlar. Bitcoin bir daha bu fiyatları görmeyecektir. Onun için bu seviyelerden alacaksınız, bekleyeceksiniz. Bunun başka şey yok arkadaşlar. Başka kaçarı yok yani. 2017'den önce de böyleydi. 2017'den sonra da böyleydi. Bitcoin alacaksınız, Ethereum alacaksınız. Almak istiyorsanız diğer altcoin'lerden alabilirsiniz. Ama dediğimiz gibi önceliğiniz Bitcoin ve Ethereum olacak. Bu seviyelerden, yani bu seviye değil, daha aşağıda çekilecektir mutlaka. Kademeli bir şekilde alıp bekleyeceksiniz arkadaşlar. Bunun Türkçesi bu şekilde. Şöyle baktığımız zaman haftalık zaman diliminde mutlaka bizim 23.241 seviyesinin üzerine atmamız lazım. Yükselişlerin devam edebilmesi için. Şu an için gelen bir tepki yükselişi arkadaşlar. Bu tepki yükselişi biliyorsunuz Avrupa Merkez Bankası, onu bahsetmedik. Avrupa Merkez Bankası'nın faiz arttırması, dolar endeksinin geri çekilmesi nedeniyle Bitcoin'de şu an için bir tepki yükselişi geldi. Güzel bir tepki yükselişi, gayet güzel, güzel bir gün geçirdik. Ama dediğimiz gibi her zaman dikkatli olmamız gerekiyor. Bu yükseliş devamı gelecek mi? Geri çekilme olursa nereye kadar çekilecek? Hemen onlara bakalım. Haftalık zaman diliminde 23.241 seviyesi. Hemen şöyle kısa vadeye bakalım arkadaşlar. Dün biliyorsunuz burada bir formasyon vardı. Hemen şu formasyondan bahsetmiştik. Ve bu formasyon, bakın şu bölgede bu formasyon yaklaşık nereye gösteriyor arkadaşlar? Şöyle aldığımız zaman biliyorsunuz burada bir formasyon vardı ve formasyonun kırılımıyla beraber yaklaşık nerelere kadar gidebilirdi? 20.000 seviyeleri hedef olarak takip edilebilir diye bahsetmiştik ve burası kırıldı tabii ki ama ciddi manada yükseldi. Ve şu an için biz 20.760-20.800 seviyesi daha önce destek olarak çalışmış bölge arkadaşlar. Bakın burası destek ve direnç olarak şu an için bu seviyenin üzerindeyiz. Bu gayet olumlu.
Peki 4 saatlik zaman diliminde hareketli ortalamalara bakalım. Bunlar ne durumda? Ve 4 saatlik hareketli ortalamada şöyle indirelim grafiğimizi arkadaşlar. Bakın grafiği de kapatıyorum. 4 saatlik hareketli ortalamada 200 4 saatlik zaman diliminde bakıyorum arkadaşlar. 200 günlük hareketli ortalamanın üzerine çıktık. Şu an için bu seviyenin üzerinde, yani 21.000 dolar seviyesi üzerinde kalmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu seviyenin üzerinde kalmamız gerekiyor. Eğer bu seviye 4 saatlik mum kapanışı geldi. İkinci bir 4 saatlik mum kapanışı gelecek mi? Onu takip edeceğiz. Eğer bu seviyede kalamaz isek o zaman 20.266 seviyelerine kadar geri çekilmemiz beklenir arkadaşlar. Şöyle diğer hareketli ortalamalara bakalım. Bakın üzerindeyiz şu an için bu seviyelerde. Diğer sinyale bakalım. Hemen onda ne durum var? Tabii ki şöyle kapatalım arkadaşlar. Şu MA ribbon'u da kapattığımız zaman burada bakın buy sinyali gelmiş. Buralarda bir sell satış sinyali gelebilir. Onun için bir miktar geri çekilme olabilir arkadaşlar. Bu bölgede dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bakın burada ortadaki beyaz çizgi direnç olarak karşımızdaydı. Sürekli geçememişti ve bugün hacimli bir şekilde kırdı ve kırdıktan sonra hiçbir şekilde retest yapmadı arkadaşlar. Bu bölgeye kadar geri çekilebilir mi? Çekilebilir arkadaşlar. Retest'in 19.880 seviyesi burası. Biraz önce bahsettiğimiz yerde 200 günlük hareketli ortalamada 21.000 dolar seviyeler arkadaşlar. Şu an için Bitcoin tarafında görüntü bu şekilde. Hemen şöyle alçalan trendlere bakalım. Şöyle 12 saatlik zamanı alalım. Evet, şu bölgeden alabilir miyiz? Evet, şu tepeden noktadan aldığımız zaman bakalım bu bölgelerde şöyle aldığımız zaman arkadaşlar bakın tabii ki bu bölgelerde kırmamız lazım. Yani buradaki yükselen kanalın içerisine mutlaka girmemiz gerekiyor arkadaşlar. Burası neresi? Yaklaşık 22.500 seviyeleri Bitcoin tarafında şu an için söyleyeceklerimiz bunlar arkadaşlar. Sert bir yükseliş, gayet olumlu ama mutlaka ve mutlaka geri çekilme olacaktır. Biraz önce bahsettiğimiz gibi öncelik 21.000 dolar ve 20.760 seviyesine kadar, buradaki seviyeye kadar geri çekilme durumu söz konusu. Yukarıda ise 21.886 seviyesi arkadaşlar. Hemen buradan nereye geçelim? Dominansa geçelim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir durum arkadaşlar. Bakın. <clears throat> Şimdi Bitcoin tepki yükselişi yaptı. Güzel bir yükseliş yaptı. Ama burada dikkat etmemiz gereken bir dominans var arkadaşlar. Bakın dominans nerede? Daha önce bu bölgedeydi. Burada, burada ve dominans burada. Ve şu an için dip bölgeden dominans yukarı yönlü hareket ediyor arkadaşlar. Yani bu ne demek? Yeni izleyen arkadaşlar için bilmeyen, para Bitcoin tarafına gidiyor. Yani markete para giriyor. Sabit coin biraz sonra inceleyeceğiz. Sabit coin düşüşüne devam ediyor. Stabil coin düşüşüne devam ediyor. Tamam, stabil coin'den giden para nereye gidiyor? Çoğunluğu Bitcoin'e gidiyor arkadaşlar. Altcoin'lere gidiyor mu? Gidiyor. Tabii ki özellikle bugün işte Luna grubu Bir pump yapma %200'ler %300'ler devam ediyor. Özellikle hacmi düşük olan altcoin'lerde hareketler zaten çok fazla oluyor. Mesela bir Ethereum'da, bir Solana'da, bir Avax'ta. Gerçi Avax'ın biraz daha farklı durum var ama bunlarda XRP'de hareketler çok fazla değil. Neden? Hacmi yüksek olduğu için, ama hacimsiz olan diğer altcoin'lerde hareketler olabiliyor arkadaşlar. Genelde insanlar buradan para Bitcoin'e ve hacimsiz altcoin'lere daha çok gidiyor arkadaşlar şu an için yükseltebilmek için öyle gözüküyor. Ama dominansın artması önümüzdeki süreçte Bitcoin'in geri çekilmesinde altcoin'ler ciddi manada ezilebilir arkadaşlar. Onun için her zaman diyoruz ya, öncelik Bitcoin alımı olsun. Çünkü Bitcoin hareket ederken bu dominans çok dipte. Dominansın artmasıyla beraber altcoin'ler ezilebilir. Özellikle Bitcoin biraz geri çekilsin, altcoin'ler daha çok geri çekilir arkadaşlar. Daha çok aşağı doğru iner. Onun için altcoin'ler tarafında kısa vade değerlendirilebilir ama uzun vade şu an için çok fazla değerlendirileceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Ben özellikle Bitcoin'in geri çekilmesiyle beraber altcoin'ler daha fazla geri çekilebilir. Çünkü dominans buradan dönüşe geçti arkadaşlar. Dominansın yükselmesi yani Bitcoin düşmesi, dominansın yükselmesi altcoin'lerin ciddi düşmesi demektir. Onun için dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Tabii ki kafanız karışıyor. Ne alacağız o zaman? Bitcoin alın arkadaşlar. Yani uzun vade alıyorsanız Bitcoin alın. Altcoin'ler de alın ama biraz daha zamanı var gibi altcoin'lerin, uzun vade için söylüyorum. Kısa vade için söylemiyorum arkadaşlar. Peki USD dominans tarafında durum nedir? Evet, USD dominans tarafında bakın hareketli ortalamaları hemen açalım şöyle. Şu sinyalimizi açalım. Hatta şöyle yapalım arkadaşlar. MA Ribbon açalım, daha net anlarsınız. Evet, günlük zaman diliminde açtığımız zaman MA Ribbon tarafında bakın grafik bu şekilde. Yükseldik ve şu an için hemen şurada bakalım uyumsuzluk durumu nedir? Evet, şurada bir uyumsuzluktan dolayı dominans geri çekildi. İşte düzeltiyorum. USD dominansta bir geri çekilme oldu ve destek noktasına geldi arkadaşlar. Bakın buradaki 6.45 seviyesindeki destek noktası şu an için yaklaşmış durumda. Burası kuvvetli bir destek. Hem 100 günlük hareketli ortalamanın bulunduğu nokta hem de Fibonacci seviyesi ve aynı zamanda daha önce bakın destek direnç olarak çalışmış bir bölge. Onun için tabii ki buradaki hareketi çok çok önemli. Buradan geri dönüş yapma ihtimali yüksek arkadaşlar. Onun için şu an için Bitcoin'in yükselişine çok aldanmamak gerekiyor arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum. Yani Bitcoin gerçekten hacimli bir şekilde yükseldi ama aldanmamak lazım. Biraz daha izlemek lazım. Bir otursun arkadaşlar. Bu hareketi nedir, ne değildir? Bu fake bir hareket mi? İnsanları içeri çekmek için yapılan bir hareket mi? Bunu görmemiz gerekiyor. Evet, bunda ne var? Hemen şöyle geçelim, aynısı. Evet, dolar endeksi arkadaşlar. Dolar endeksindeki durum nedir? Buna bakalım.
Evet, dolar endeksinde bir geri çekilme yaşandı arkadaşlar. Bugün nereye kadar geldi? 108.41 seviyesine kadar ve bu bölgede bir direnç noktası var. Hatta 109.29 seviyesi. Bakın daha önce bu seviyeden dönüş yapmıştı. Yine bu seviyeler direnç olarak karşımıza çıkmıştı. Kırdı ama şu an için altında gün kapatacak mı? Bu önemli arkadaşlar. Ve buradaki kapanış yaptığı seviyede önemli. Burayı da bir hareket yatay direnç atabiliriz. 108.71 ve 109.29, özellikle 109.29 seviyesinin altında gün kapatması ve bu seviyeleri aşağı doğru kırmasıyla beraber nereye doğru gelecektir? Buradaki yükselen trend arkadaşlar. O da neresi? Bugün itibariyle 108 seviyeleri. Bu seviye aşağı yönlü kırılırsa o zaman satışlar biraz daha hızlanacaktır. Tabii ki Merkez Bankası'nın faiz arttırması, Avrupa Merkez Bankası'nın faiz arttırması dolar endeksini olumsuz etkiledi ve dolar endeksinde geri çekilme Bitcoin'e de olumlu yansıdı arkadaşlar. Bugün gelişen durum bu yani. Bakalım neler olacak önümüzdeki saatlerde. Hemen buradan da son olarak Ethereum tarafına bakalım. Evet, Ethereum tarafına baktığımız zaman Ethereum'da biliyorsunuz bahsettiğimiz bir alçalan trend vardı. Burada da bir yükselen trend vardı arkadaşlar. Şöyle hemen şöyle düzeltelim. Evet, şunu alalım arkadaşlar. Şöyle logaritmik grafiğimizi açalım. Evet, bir yükselen trend var. Bir de alçalan trend var arkadaşlar. Öncelikle şu an için bizim hangi noktadayız? Bakın lineer grafiği alalım isterseniz öncelikle. Lineer grafikte durum 100, hemen şuraya bakalım. Direnç noktasındayız. 1720 seviyesi arkadaşlar. Lineer grafikte baktığımız zaman direnç noktasının 1720 seviyesi olduğunu görüyoruz. Yatayda ise bir destek direnç noktamız vardı biliyorsunuz. Takip ettiğimiz 1694 dolar seviyesi. Şu an için bu direnç noktasındayız. Bu seviye kırılır. Şu şekilde bir hareket yapıp bu şekilde yükseliş devam edebilir. Ama tabii ki logaritmik tarafı da bakmamız lazım. Logaritmik taraftaki direnç noktası da neresi arkadaşlar? Yaklaşık 1813 seviyesi arkadaşlar. Ethereum'daki durum bu şekilde. 1720 ve 1813 seviyelerini şu an için takip edeceğiz arkadaşlar. Peki burada bir formasyona bakalım. Şurada hemen logaritmikten çıkalım. Biraz daha büyütelim arkadaşlar. Evet, şuradaki ben tabii ki şurada şöyle bir toba formasyonu bekledim ama şu an için hemen şunu silelim arkadaşlar. Şurada şöyle bir çanak yaptı arkadaşlar. Burayı kırıp çanağı katlayabilir mi yukarı yönlü? Buna bakalım. Evet, neresi o? Şöyle şuradan alalım. Yaklaşık olarak buradaki çanağı kırdığını farz edelim. Üzerinde kapatır ise nereye kadar yükselir? Yaklaşık 1960 dolar seviyelerine, yani bir önceki seviyesi şu seviyelere doğru bir yükselişin devam etme durumu söz konusu. Ethereum'da da şu an için durumlar bu şekilde arkadaşlar. Tabii ki izleyip görmek lazım arkadaşlar. Tabii ki kısa vade al-sat İşlemlerinde ciddi short, long tarafında, kaldıraç tarafında güzel karlar edilebilir ama mutlaka yapacağınız işlemlerde hırs yapmadan dikkatli bir şekilde işlem yapmanızı öneririm arkadaşlar. Bugün için söyleyeceklerimiz bunlar. Tekrar videonun sonunda kendi sinyal grubumuz için, VIP grubumuz için açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşçakalın arkadaşlar.